Gençler videoya başlamadan hemen önce şunu söylemem gerekiyor. Dün Pixelmon videosu gelmedi. Belli sebeplerden dolayı. Ve belli şeyler yaşadım. <laughs> O yüzden getiremedik. Sizlere bu video için gençler 70 beğeni istiyorum. 70 beğeni gelirse hemen yarın yeni bölüm geliyor akşama doğru. Akşama kadar getirmeniz lazım, yarın akşama kadar. Bugün cuma, yarın cumartesi akşama kadar gelirse 70 beğeni geliyor yarın yeni Pixelmon videosu. Teşekkür ederim. Selam gençler. Yepyeni bir videoya, yepyeni bir Minecraft Skyblock bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Pixel mi o?
Bu videoda gençler, öyle şunu söylememiz gerekiyor. Bu serinin devamı için gençler, bu sizlerden bu video için
70 beğeni istiyoruz.
70 beğeni geldi takdirde bu seri
Devam edecektir. Bakın beğenilerinizi seçiyorum. Sepetim elimde.
ve sepetinize koyuyoruz arkadaşlar. Sepetimize koyuyoruz.
Lütfen beğeni sepetinizi atın şu videoya ya.
Yeter ya. Beğenin arkadaşlar.
Vallahi ya.
70 beğeni geldi takdirde yeni videosu gelecek hemen bir gün arayla. Onun dışında gençler hala kanalımıza abone olmadıysanız ne yapıyorsunuz?
Abone oluyorsunuz. Hemen abone olmak beleş sonucunda.
Gerçekten beleş. Bak bu adam test etti, onayladı bak. Ben kendim abone olamıyorum ama bu test ettirdi.
<laughs> Kendi kendine niye abone olsun zaten?
Kardeşim bilmiyorum, katılabiliyorsun ama.
Katılmak ayrı.
Ha bu arada katıl demişler gençler, kanalımıza maddi destek sağlamak istiyorsanız da o mavi butonu tıklayıp oradan uygun seçeneğe tıklayıp sizin için uygun seçeneğe tıklayıp ne yapabiliyoruz?
Katılabilirsiniz belli bir miktar karşılığında.
Maddi destek sağlamış olursunuz bize.
Ve özel videolar, özel içerikler, özel rozetler, özel emojilere erişim hakkı alırsınız.
Ve çok daha fazlası detaylar katıl butonuna tıkladığınız zaman o bir tane video var, detaylı bir şekilde anlatıyorum. Evet, bayağı bir reklam yaptıktan sonra bu bölüme geçmiş olacağız gençler. Önce gençler arda arda iki bölüm aynı anda çekilecek. O yüzden yorumlarınıza göre hareket etmeme ihtimalimiz mevcut. O yüzden <laughs> şimdilik kusura bakmayın gençler, bu bölümde bayağı bir şey yapacağımızı ben zannediyorum.
Mevcut.
Gençler şimdi Okan son bölümde ne yapmıştık kanka biliyor musun? Toprakla şuraları double'lamıştık. Şurada bir tane vardı. Double'lamıştım burayı.
Burada boşluklar vardı. Doldurmuşsun oraya. Onlara baktım.
Onları boşlukları doldurdum. Crucible yaptık diğer bölümde. Bu daha bir üretimi başladık. Şunları koymuştuk zaten. Benim elimde bir sıkıntı var. Damarım beni zorluyor. Oynuyor falan. Sen biraz oynasana.
Ne yapılacak söyle.
Şimdi şöyle bir durum var gençler. Geçtiğimiz bölümde ne yapmıştık? Tekrar hatırlatalım. Ağaçları büyütmüştük. Ağaç mekanı ağaçları gitti kanka. Oraya değil, ağaçlar oraya değil.
Tamam biliyorum.
<laughs>
Ben orada ne var diye bakacaktım sadece.
Ağaçları halletmiştik. Burasını genişletmiştik.
Bu değil de. Şunların aralarını biraz daha açsan daha iyi olmaz mı?
Ben de öyle düşündüm ama sonradan bir bozukluk olduğunu fark ettim. Sonradan düzeltiriz dedim. O shift büyütmüyor.
Shift çalışmıyor.
Yürüyünce büyüyor. O da bir ay... Birazcık şuraya gideyim mi kanka?
Gel.
Benim elim bir şey oluyor ya. Elim bir bozuğa...
Tam otur.
Hayır. Elim bir bozuldu benim ya. Bazen oluyor da ara sıra. Şu an videoda denk gelmesi benim hoşuma gitmedi.
Vallahi öyle bir sakatlık.
Böyle bir denk geldi.
Futbolcu gibi sakatlık.
Şu futbol, şu şapıt var burada.
Şüphe.
Yapıştıralım kanka kafasına. Maymun Reis.
Mayın 39 level lan.
Spark diye kafasına geçirsin Spark'ı. Maymun için kolay bir rakip olması gerekiyor. Bu bölümde gençler bizim nihai hedefimiz aslında Nether'a gitmek. Nether'da Fatih'te kanka o atlar, onlar ben güveniyorum yani sen.
Hocam şüphet aşağı atladı.
Ben niye quick attack yapıyorum lan? Elim ben Spark'a gidiyor sanıyordum. Gaz yeri alalım arkadaşlar. Şuraya bir Koymayalım. <laughs> Şuraya bir koyalım. Şimdi gençler, bu bölümde ne yapacaktı? Maden toplayacaktı yanılmıyorsam. Madenleri de yapacağız.
Nedir? Nedir?
Nether'a gideceğiz.
Ki nedir çok basit şu anda.
Ki Nether'a gitmemiz aslında şu an basit çünkü lavamız var. Lav bize obsidyenle yok oluyor. Suyumuz zaten sınırsız suyumuz var bizim. Bu şekilde üretebiliyoruz. Nasıl üretebiliyoruz?
Başta sınırsız su kaynağı yapsaydım ki.
Bu şekilde yapabiliyoruz. Crucible'dan gençler şunları geçirdiğimiz vakitte, Wooden Crucible'dan tabii geçirdiğimiz vakitte suyumuz oluyor. Kolay ve rahat bir şekilde gençler oluyor. Benim elimde bir sıkıntı var, kusura bakmayın. Şu anda gençler şu bir parmaklarıma WASD'de dokunduğum vakitte şuradaki damarlarım arkadaşlar bir hareket ediyor. Bundan dolayı acayip rahatsız oluyorum ve çok tiksinç bir durum kanka. Sen belki biliyorsun da deneyimlemişsindir bilmiyorum.
Ama hiç yapmadım. Benim elden pek bir sakatlığım olmadı.
Acayip acayip sıkıntı bir durum. Gerçekten el olayı sıkıntı bir durum gençler. Gel bana, benim başıma çok nadir gelir. Şimdi denk gelmesi ayrı bir fantezi oldu gerçekten. Ağırma değil de böyle oynayınca bir şey olmaz mısın içinde o?
Kanka o doğal. Bazı insanlar onu bile bile yapıyor.
O insanların ben <laughs> içinden geçmek istiyorum.
Aa, nani ne diyorsunuz?
Kanka ben yasak oyuncuydum. Bu hissiyatla yaşayamam. Bu hissiyatla yaşamak istemiyorum. <laughs> Şaka yapmıyorum gerçekten. Acayip bir tuhaf bir tilt oldu şu an. Kanka ben sana devrediyorum. Yapacağım şeyleri ben sana söyleyeyim, sen yap. Ben konuşmayı yaparım. Böyle olmayacak görev paylaşımı.
Kurukla dalayım mı ben direkt buraya?
Buraya dalma. Bunu uğraşma hatta ağaçlarla.
Su lazım bize.
Şimdi şey yapalım kanka.
Sapling lazım.
Önceki madenleri halledelim. Onlar büyür kendiliğinde o sırada.
Tamam. Ne yapılacak?
Lavın üstüne zıplayınca tuhaf oluyorum kanka. Düşecekmişsin gibi.
<laughs>
Şimdi kanka cobblestone al oradan. Önce envanteri boşaltma tercih ederim. Envanteri şu an bir boşalt oraya değil. Şurada bir çıkar onu. Orada bir chest'imiz var. Orada bir tane chest'imiz var orada köşede. O chest bomboş. O chest'e git.
Ana oğlum CTRL hızlı koşmuyor mu?
Doldur itemleri. Koşuyor. Sen açsın. Sen açsın. Her şeyi koy kanka.
Ulan açız ya, yine açız.
Neredeyse her şeyi koy. Hammer kalsın. Double hammer ama. Double edge hammer hatta doğrusu. Compressed hammer hariç hepsini yok et. Hepsini yok et. Çünkü envanteri full şey yapacağız. Cobblestone yapacağız.
Bu arada şey kılıcı bırakayım.
Her şeyi bırakabilirsin ya.
Akşamında falan olursa sıkıntı.
Yok kılıç, düşman yok oğlum. Sen bundayız.
Ha doğru.
Düşman olmadığı için kılıçlara gerek yok aslında. Onu ben ne için aldım bilmiyorum.
Iron Hammer.
Hammer oğlum, double hammer koymasana. Compressed hammer kalsın. Compressed hammer.
Tamam.
Bir de yenisini yapalım. Aklıma gelmişken. Şuradan yenisini al. Önce bir şey al. Önce taşları alma. Önce yenisini yap. Önce yenisini al. Yap.
Çubuk nerede?
Çabuk oradan bulursan önce station'ı aç. Station'ı aç. Ya zaten bağlı ona. Hızlı yapalım iş.
Ben unuttum.
Orada şimdi stick vardı ama neyse. <laughs> Koydun chest'e çünkü.
Bu böyleydi.
Kanka 9 saniye yapacağız. O yüzden bence tercih olarak öyle yapabilirsin, evet. Evet çok muazzam. Şimdi bütün şeyleri koyabilirsin orada. 32 tane koysam bile şey olur. Yarıya böl, o da olur. Al hepsini, zaten olduğu kadar olacak mantıken. Şimdi hepsini birleştiriyorsun biliyorsun 9'da. Öyle bir şey mi varmış lan? Ben niye bunu bilmiyordum? <laughs> Niye elle yapıyordum?
Hı.
Koyuyordum. <laughs> Şimdi kanka stone al. O stone alsana kanka. Oo.
Kabuldan olmuyor mu oğlum?
Kabulda, yani kabuldan daha çok alsana chest'ten. Bütün envanteri dolduracaksın.
Tamam da.
Yani yapsan olan yapmışken koymuşken.
Oğlum kafamı karıştırmayın.
Koymuşken yap.
Sen bana bir karışma. Bir sal bana.
Al oradan. Envanteri neredeyse full doldur. 2-3 boşluk kalabilir. O normal, doğaldır.
Bir tane boşluk bırakacağım.
Tamam boşluk tamam. Boşluk koy.
Çok
Tamam boşluk çok mu? Çok boşluk bıraktın kanka, ben görüyorum.
çok dengesiz. Şu anda şurası çok
Kanka şu Z'ye basman ya da orta tıka tıkmalaman.
Tıkmalama?
Bak tıklaman yeterli.
Kanka bu niye burada?
Kanka düzeni öyle yaptık. Yana doğru.
Ne yaptık?
Envanterin alamayacağın şeyleri niye elinde tuttun? Şimdi başla onları yapmaya. Oğlum ben bunu bilmiyordum ya. Hep elle koyuyordum.
<laughs>
Acıların çocuğu belki. Acıların çocuğuyum. Bunların hepsini yapardım ellerimle. Ulan be. <laughs> Yeter kanka, bunları koyman yeterli.
Buraya sığmayacak.
Adam <laughs> sırf şey olsun diye ekstradan mal alıyor.
Lan sığmayacak bile.
Sırf şey olsun diye ekstradan mal alıyor ya.
Garanticiyiz.
Bu arada garanti almak istiyorsan bir tane daha hammer şeyi yap.
Auto, kompres.
Yetmeyebilir compress çünkü. İki tanesi.
Bakarız kanka ona.
Yarım çünkü bir tanesi. Neyse şimdilik 3 tane steak.
Bakarız.
Yetme ihtimali de var. Evet yetebilir. Bunları koy bakayım. Şey yapsana, arkadaş önermişti. Üste doğru git. Üste doğru çık, aşağı doğru kırarız. Üste doğru git kanka.
Benim taktiğim de oydu zaten. Ben öyle yapacaktım.
Ha direkt dümdüz tek blok demek istedi o.
Hı hı.
Tek blok yukarı çık.
Ha o tek blok kanka ben.
Tek aşağı, sadece aşağı basıyorsun ya. O daha rahat olur diye düşündüm.
Mantıklı. Mantıklı.
Öyle bir yorum gelmişti. Ben de bunun gibi senin gibi yapmıştım. Ama o adamınki de mantıklı geldi bana. Mantıklı hır. Gençler biz buraları yapalım. Siz izlemeyin. Biz geçelim gençler. Hadi geçtik. Ve gençler bitti bitecek. Bitti bitecek hocam. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Ve bitti.
Çok sıkıcı iş bu arada ya.
Oğlum ne bitmez işmiş bu ya.
Çok sıkıcı bir iş.
10 dakikada falan uğraşıyoruz gençler. Benim elim hala düzelmedi bu arada. Bir tık düzelir gibi oldu ama düzelmedi. Artık bantlasam böyle elimi böyle drak böyle bantlayıp böyle iyice sıkıştırsam mı elimi bilmiyorum. Acayip tilt oldum. Bu elde öyle bir sıkıntı yok. Ama bunu da oynatırken elim böyle mesela bir şey elle oynatırken gençler damarlarımın oynayışını çok net bir şekilde hissediyorum. O da çok zor bir his arkadaşlar. Damarlarım oynuyor muydun lan oradaki? Bak yer değiştiriyorlar ya. Bantlayın elimi. Alçıya alın götürün. Kırın lan elimi. O acayip tilt oluyorum lan.
O el lazım kardeşim.
Acayip tilt oluyorum lan.
Çüp çüp devam ki.
Acayip tilt oluyorum lanet. Şey niye başıma geldi bir anda bilmiyorum.
O sieve yapmamız lazım.
Şimdi Sieve'de gençler geçireceğiz şeyleri.
Ama halledeyim mi?
Şu önce bunları gençler şöyle yapacağız.
Ver ben halledeyim. Ver.
Böyle yaparım. Lanet olası.
Kabul niye koydun oraya?
Kabulmüş benziyorlar oğlum, ben ne diyeyim. Şunları bir gençler yapacağız. Bunları bize şeyden geçeceğiz. Sieve'den geçireceğiz ya, o da ayrı mesele. O da ayrı bir güzellik arkadaşlar.
Kabul koydun.
Başka var mı?
Aa bir tane kırılmamış şey var. Kabul var, kabul var. Kırılmamış bir tane.
Nasıl ya?
Şurada, şurada, şurada.
Kırılmış bir cobblestone var burada, evet. Bir tane fazlalığı varmış. Fazlalığı kıralım abi. Eyvallah. Teşekkürler. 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 Bekle. Şöyle yapacağız gençler. Şu şekilde. Ve bu şekilde yapacağız. Bunu alacağız. 9 tane de şöyle. Evet şimdi kanka asıl mevzuya geldik. Kardeş bir de eli burada eleyeceğiz bir de kanka. Bir de onları elememiz gerekiyor.
Elemek basit ya.
Evet basit. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Burada biraz sohbet falan edelim bari de. Çünkü 10 dakika falan kesildi. Bir de bunu keseceğimizi düşünürsek video yok oluyor.
Video öldü, video öldü çık yani.
Video öldü çık, video öldü çık. Biz bunu yaparken bari konuşalım ve diamond bulursak zaten diamond mesh yapacağız da bu ipi gençler.
Pa pa pa.
Bir eleği. Bizde 3 tane diamond var kanka. Onu belirteyim, 3 tane diamond'ımız var.
İki tane lazım.
3 tane daha lazım.
6 saniye mi?
Toplam 6 tane yapılıyor toplam.
Ha 6 üste koyuyorsun değil mi?
Aha aynen. 3-3 yapmamız lazım kanka. 3 tane bizde var. Şu an elimizde hiç gelmedi bunlardan herhalde. Mavi olursa... Aa, gelmiş. <laughs> Bir dakika, hatta elması da şu aşağı alalım gençler. Elmas geldiği zaman görürüz. Bak 2 oldu lan.
Yemek lazım.
2 oldu. Yemek buluruz oğlum. Yemek bulmakta bir şey pek mi olay yok. Kanka geçen bölümde ben eledim kanka bayağı bir. Zümrütle elmas geldi. Zümrütle elmasın gelme şansı eşit ya kanka biliyorsun.
Hı.
12 tane zümrüt geldi. Elmas 3 tane geldi. Ayıp değil mi?
Duyguları.
Darmadağın anlayamaz.
Gerçekten o kadar az mı geldi lan?
Ciddi söylüyorum, öyle az geldi ya. Dalga geçer gibi.
Oğlum ben
Ama şimdi baksana 2-3 tane yaptı geldi hemen.
işte kardeşim ben faktör.
Adamdır Diamond. Güre faktörü abi. Okan Güre kalecisi faktörü. Okan Silva alacağız.
Onu boş elle sağ tıkla al şeyi.
Böyle önce. Ana.
Aha.
Ya çakışan modlar. Lanet olsun dünya. Şöyle shift. L shift diye çıktı buradan. Nerede o? Carry ve bir şey de sıkışıktı.
Keri.
Carry yani. Carry şuradan K olsa C olsa Z.
Acaba solla mı değiştiriyorduk?
Z yaptım. Ne oldu? Ne oldu kanka?
Acaba sol klikle mi değiştiriyorduk?
Yok, sol klik değil. Shift sağ. Az önce shift şeydi ya. Carry modu ayarlıydı, o yüzden olmadı. Şimdi gençler bunu geçiriyoruz buradan.
Anlamam yok oldu.
Iron'ı koyuyoruz.
Bir
Bunları da şöyle koyduğumuz vakit gençler. Elmastan mesh. Bizim artık gençler hem bize için önemli şey olan demir üretimi artıracağız.
artacak.
Elmas üretimi artıracak ve artık bir şey daha gelecek gençler ekstradan.
Her şeyi bu.
Onu da göstereyim ben sizlere. Diamond Mesh yazarsak. Elim biraz düzeldi lan bu arada şu anda.
Oynatman lazım işte.
Onu. Lan.
Kardeşim mikrofonu kırma. <laughs> Lazım o bize.
Oyunu aşağı indir. Oh, az önce. Ne yaptım lan ben? Berk Bey ne yaptınız?
Size bunu hiç yakıştıramadım.
Bir şeye bastım elim böyle yanlışlıkla.
Kanka şunu biraz ileri ittir.
My mikrofon düştü az önce. Mikrofon düştü, F11'e bastı. Az önce her tarafım ısırmış lan, parmağım falan sümüşken ısırmış gençler bayağı. Iron Mesh'ten göstereceğim gençler. U'ya basarsak şu an Heavy Sieve dersek. Biliyorsun kanka Sieve daha fazla çıkartıyor Heavy Sieve'e göre. Bu 7 ile çarpıyor.
PVC daha fazla çıkartıyor.
Hayır bu bak şöyle.
PVC kompres olduğu için daha fazla çıkarıyor.
Şöyle. Biz yok bekle anlatacağım o mantığını. Bak 9 tane mesela biz koyuyoruz ya bir tane şey gravel'a.
Hı.
Bu 7 çarpı 25 veriyor. Bu arkadaşımız 1 çarpı 15 veriyor. Mantıken 9 tane elesek bununla çıkma ihtimali daha yüksek bir şey. Ama burada 7. Ama biz niye bunu yapıyoruz arkadaşlar? Amele olsam bile yapmazsın kardeşim. Para verseler yapmak istemiyorum bunu ben. Para nereye gider?
Çok uzun sürüyor ya.
Abi çok uzun sürüyor bak. Biz bunu yaparken bile uğraşacağız. Bir de yani 9 da çarpın bu uğraş arkadaşlar.
Çekilmiyor.
Çekilecek şey değil arkadaşlar. Şimdi gençler.
Stone Block'ta da çekemiyordum. Burada da çekemiyorum.
Şimdi elmasın şansı 1.6 oldu artık. Şu değil, şöyle bakacağız. Elmasın şansı gençler 7 çarpı 1.6 oldu artık. Olmamış. Lan bir dakika, nasıl lan?
1 çarpı 1.
Ha bu gravel olduğu için.
Hı hı.
Bizimki compressed gravel biraz daha şansı düşük mecbur istikamet. %1 şans, %7 olacak bizim için her şey yapışta. Emerald'ın artacak ve bizim için çok önemli bir şey demirin olacak çünkü biz gençler demir için çok mühim yani, demir bizim için her şey demir lazım. Ve demir sayısı bizde çok az. Bundan dolayı demirin varlığı bizim için çok işimize yarayacak. Emerald falan geliyor. Ve gençler artık bu arkadaşımızla beraber çok daha fazla şey üretime başlayabileceğiz. Ama mesela şöyle bir eksisi var bunun arkadaşında. Mesela bu arkadaşla ne üretemiyoruz fark ettin mi?
Glowstone üretemiyoruz mesela. Redstone üretiyoruz. Glowstone üretemiyoruz. Böyle eksileri de yok değil. Ama sıkıntı değil gençler. Demir çok fazla üreteceğimiz için demirden bir mesh daha yaparız. Bir tane de buraya heavy koyarız. Biter. Şimdi gençler biz bunları eleyeceğiz. Böyle yavaş yavaş eleyeceğiz. Umarım ki güzel materyaller gelecektir. Güzel materyaller geldiği zaman da zaten artık nihayette gidebileceğiz Nether'a. Ki bu ağaçlar büyümüştür. Ağaçlardaki şimdi bir kurukla geçmemiz lazım. Düşeceğim <laughs> Craft Crucible'a, lava gireceğim sanıyorum.
Bu arada yaprakların bazılarını şeyle al.
Efendim. Yapraktan su elde edebiliyorduk değil mi?
Evet, yapraktan su elde edebiliyorsun.
Yapraktan su elde edebiliyoruz.
Elekte elersen elma da verebiliyor. Yemek.
Elekten sapling de verebiliyor.
Sapling veriyor, elma verebiliyor.
Onları veriyor gençler. Bu arada modu bir şey değiştirmiştim. Yapabilmiş miyim? Shift ve bu yapacağım. Bir dakika. Shift ve C. Heh. Bu ne yapıyor ya? Hocam.
Ben küstümse.
Ya şaka mısın?
<laughs> Blokladı.
Kardeşim yeter. Ne arkaymış mübarek ya. Yan koysam. Yan koysam ne yaparsın? Buraya gene.
Yok, o yarım bloğa doğru dönecek.
Kardeşim sen dönersen dön, ben anlamam. Küsmüş arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Küstüm ben, çalışmayacağım ben. <laughs>
Çalışmayacağım, küstüm. Şuradan gençler ne yapacağız? Şuradan bize şey lazım. Kuruk lazım. Bize aslında bir tane kuruk var, şuraya koymuş değil mi?
Hı hı.
Buraya koymuştuk. Ve bize şey lazım aslında demirden bir Sezar.
Oraya koydum.
<laughs> Sezar diyorum.
Sezar.
Sheezer mi ya? Sheezer yapmamız gerekiyor gençler. Şurada demirimiz vardır bizim herhalde. Yokmuş. Biz demiri ne yaptık? Buraya mı koyduk demirleri?
Ben demirleri ellemedim.
Demirleri şuraya mı koyduk? Ha, elimizdeymiş. Şunlar. Şunlar demir.
Ha, onlar.
Bunları arıyorum ben.
Ben diyorum ha, eritilmiş demir vardı, onu mu arıyorum?
Yok, eritilmiş demir var olsa bile şu an bulamayız büyük ihtimalle. Bir tane lazım, buna biz makas yapacağız. Makasla da su üreteceğiz şu şekilde gençler. Crucible yapacağız şimdi. Crucible'ları da yapalım hemen. Onlar da su... Niye gelmedi lan? Hocam!
Damn.
Böyle döndü.
Oyun bozuk.
Oyun da öyle döndü. Neyse, ben bu konuyla ilgili konuşmak istemiyorum.
Oyun bozuk.
<laughs> Oyun bozuk abi.
<laughs>
Şimdi gençler şöyle bir şey yapacağız. Derhal şuradan bir makasımızı ürettik. Makasın ben size ayrıcalıklarını şimdiden size söyleyeyim. Crucible ürettiğimiz vakit, ama dikkat edin gençler, şöyle değil şöyle yazıyoruz.
Kuricibul.
Crucible yaptığımız vakit O'ya basarsak göreceksiniz gençler. Yaprak koyduğumuz vakit kaktüs olabiliyor. Bize gençler su üretmemizi sağlıyor.
Çiçek de olabiliyormuş lan.
Çiçek falan da oluyor da su daha mantıklı çünkü en fazla elimizde su var. Sapling de olur ama su daha sık gelecek. Sonuçta şey yapıyorsun değil mi?
Yaprakla.
Yaprakla ve yaprak çok fazla mesela.
Suyla yapıyorsun değil.
Suyu mesela yaprak yapıyorsun. Mesela bunun farkı var mı? 250'ymiş. Sapling'miş 100'müş mesela. Hatta daha karlıymış. Bayağı daha iyiymiş.
Çok çok daha kâr.
Biz su üreteceğiz. Su ne için işimize yarayacak arkadaş? Onu da belirteyim. Oğlum bize sudan fazla lav lazım. <laughs> Bir dakika.
Cobblestone var ya.
Cobblestone'umuz var zaten Allah'a şükür. Bunları koyarız. Crucible'ı biraz daha fazla yaparız o zaman demirleri yaptıktan sonra. Bir 4 tane Crucible yeterli olacaktır bize gençler. Kaç kova olacak bunlardan? 4 tane falan oluyor bir tanesinden değil mi toplam maksimum? 4 tane oluyorsa bir maksimumdan lav 4 kova lav.
Yo.
4 kova lav da 4 tane obsidyen demek oluyor. Bize kaç tane lazım?
Ben ne yapmaya çalıştığını anlamadım.
Nether portal için obsidyen yapacağız işte.
Tam da obsidian'ı nasıl yapacaksın? Kanka normal tek bir crucible yetiyor, 4 tanesine gerek yok ki. Onu demeye çalışıyorum. Ha, hızlı yapmak istiyorsan olabilir.
Hızlı yapmak istiyorum tabii kanka yani. Yavaş yavaş mı yapayım?
<laughs>
Ya kanka sen bit bit. Eyvallah eyvallah.
Yok öyle bir yağma.
Üf üf üf.
Şöyle öyle bir yağma yok. Claim olsaydı seramikten şey yapacaktım. Kovaları dolduracaktım şimdiden ama çok sıkıntı, claim'i çok fazla yok.
Yok.
Vardı, çok fazla yok. Ve tek kullanımlık oluyor seramik clay'ler. De yaptığımız blok paketler. O yüzden sıkıntı. Neyse biz bunları devam edelim gençler aynı zamanda. Hatta ağaçları bir kıralım biz. Ağaçları bir kıralım. Çubuk alalım önce. Bir kaç tane sapling lazım bize kanka? Kaç tane lazım bize sapling?
10.
Kaç tane var burada? 6 6 10.
5 5 10. 5 5. 5 5 değil mi?
5 5.
5 5.
10 demiyorum kanka ya.
Ne?
Başka bir şey dedim. 6 tane vardı toplamda. 4 tane daha ekledim diyecektim.
Ha.
Büyüttüm ya. Ona göre diyecektim.
Ha tamam.
Zaten gençler taş kuruk yaptığımız için ki yorumlarda belirtmiştiniz. Teşekkür ederim. Bunu yapmış olsak bile. Daha geçtiğimiz bölümde yapmıştım ben taş kuruk kanka. Ondan önceki bölümde demiştim taş kuruk yaptı.
Hmm.
<laughs> Ama ben yaptıktan sonra bölümü çekmiştim zaten. Çok fazla gençler sapling çıkıyor buradan. Sapling bizim için çok önemli biliyorsunuz gençler. Sapling bize ne işimize yarıyor? Okan söylesin. Bu arada bu sesi biraz kısayım. Yok kısayım sen.
Ne işe yarıyor?
Toprak kanka. Toprak.
Aa doğru. Doğru.
Toprak bize ne için lazım? Bunlar için. Toprak bayağı bir işimize yarayacak. Şu an gençler dümdüz gideceğim. Makul düzey toplamaya çalışacağım sadece. Şöyle gideceğim. Hepsini toplamaya kasmayacağım. Nedeni de şu gençler, çok fazla vakit kaybetmek istemiyoruz. Çok fazla vakit kaybetmek bizim için iyi olmaz. Zaten süremiz kısıtlı. Bayağı kısıtlı. İki bölüm çekmemiz için vakit var. Öyle gençler işte. <laughs> Ben bazen dalga geçiyorum. Şu acıkırsak çok fazla bunları yeriz diye kanka. Vallahi yeniyor, pişiriliyor.
Mantıken öyle yapman lazım.
Pişiriliyor. Ama gerek yok Allah'tan. Apple haberi çıkıyor. Apple'ın be. Bir de saturation veriyor biraz. Saturation. Doygunluk değil mi? Doğru yapıyorum.
Hmm.
Hep bunları ben hep saturation'dır şudur bu hepsi video editlerinden öğrendim İngilizceyi, biliyor musun? Video programı hep İngilizce olur ya.
<laughs>
Saturation nedir? Doygunluktur. Bir de benim avantajım şey oldu. Eski programın Türkçe kullanıp yeni şu anki versiyonlarını İngilizce kullanmam.
E kanka bazılarını da makasla alsaydın.
Tekrar büyüteceğiz ya. Ama yine de alalım. 38 tane olmuş zaten.
Hayır.
38 tane olmuşken gençler 10 tane kalması lazım, unutmayalım. Şunları doldurmaya başlayalım.
Hayırlısı.
8 tanesi kanka bir toprak ediyor. Onu belirteyim. 10 tane elimizde kalması şeklinde yapacağız. Bunlar toprak ola dursun.
Dur.
Çıkar buradan. Çıkar buradan kardeşim, ben inanıyorum. Bak hatta düşmüş çıkmış. Hatta bir tane daha buradan düşmüş müdür? Var mıdır? Yoktur. Şimdi var mıdır? Lan çıksana. <laughs> Eyvallah. Eyvallah güzelim. Şimdi gençler şöyle yapacağız. Makası elimize alıp bunları bir yapıştıracağız gençler. O hıza bak yalnız ya. Helal olsun. Hıza <laughs> gel lan harbiden. Şimdi gençler Crucible yapacağız. Bölümde Nether'a gitmeyi hedefliyoruz. Unutmayalım. Bize tam olarak kaç tane? 10 tane mi lazım olsun Nether'a gitmek için?
10, 12.
Düşün bir dakika. Taslağını üretelim kafamızdan.
2, 4.
Şöyle yapacağız. Gençlik 1, 2, 3 olması lazım. Şuraya koyacağız mantıken.
Kanka 2 oluyor.
2 buraya, 2 buraya, şuraya köşeyi koymayacağız.
2, 4,
1, 2, 3, 3 buraya, 2 oraya, 2 çarpı 2'den 4, 3 çarpı 2'den 6, 10.
6.
10 tane lazım bize.
Kanka ben bunu daha basit yapıyordum yani. Sen aklımı karıştırdın hepten.
<laughs> 10 tane işte.
Kanka şöyle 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 koyuyorsun deyince ben <laughs> beyin oldu yani.
Şöyle şöyle. Beyin gitti. Beyin belki yerdeki taslak çiziminden, görünmez taslak çiziminden çok kafa karıştırıcı şeyler oldu.
<laughs> Allah'ım ya. Tam diyeceğim 10 10 diyeceğim.
Bu arada biz Wonder Trade yapalım. Fido o yüzden tutmuştuk zamanında. Wonder Trade Fido 4 Fido reisi bir gönderelim.
Kimi?
Her yerde Fido var biliyorsun ki, her tarafta görüyorsundur.
Ha.
Tabii önce bir yetki verelim kendimize arkadaşlar. Kim geldi? Horiyama. <laughs> Haydi haydi.
Hayda.
Matata matata.
Okan geldi. Oğlum kasları fazla var senin gibi bunun. Üç parmak olduğuna bakma oğlum. Büyük.
Hakuna Matata.
Hem büyük hem kaslı. Büyük bak.
Hakuna Matata.
IVS'i kaçtı lan bunun?
<laughs> 44.
IVS 54 fena değil. Skorban'da şöyle bir şey var bak. Atak special attack 0. O, ama 30 olması canı ve 29 olması atağın. 51'e sevinecekken o 0'ı görüp bir içimin acıması.
Lanet.
O duygu var ya. O duygu çok iyidir. Ne zaman diktik lan biz bunları?
Onlar şey olmamıştı ki.
Olmuş muydu bunlar? O zaman niye biz elimizde bunları bıraktık?
Işık sıkıntı yaratıyor.
Mantıklı. Neyse bunu yapalım o zaman. <laughs> Tamam bitti. Neyse şunları kesmeye devam edelim. Crucible yapalım hatta bunları keserken değil mi mantıken?
İki kişi olsaydık biri keserken biri yapardı.
İki kişi değiliz ama maalesef yapacak bir şey yok. Nikelden yaptığım şey yapalım. Nikel değil de şu ismi neydi onun ya? Uranyum değildir hiç ya.
Uranyum ne alaka hocam?
Uranyum ne alakalı abi ben? İyice kafam karıştı. Şurada şu çok seksi değil mi? Renk. Platinum.
Değil mi?
Şu çok güzel değil mi bunun ürünleri? Baksana renkleri. Abi çok <laughs> güzel gözüküyor ya.
Gökkuşağı, gökkuşağı olsun abi, gökyüzü olmasın.
Çok güzel gözüküyor lan bu. Ve şeyden elmasın bir üstü, yarım üstü.
Bayağı. Oo, 8 tane var.
Bayağı sağlam.
Oo.
Oğlum ben onları kullanmaya kıyamam lan.
Ben kıyarım.
Kardeşim o çok seksi.
Çok rahat söylüyorum.
Çok seksi.
Bari eli oğlum bak 3 iş var.
Fazla seksi.
3 iş var. Hepsini aynı anda yapamazsın.
Hepsini aynı anda yapamazsın reis.
Şimdi bunları öncelik sırasına göre sıraya dizeceğiz.
Öncelik sırası bence Crucible. Wooden Crucible.
Bence de.
Kaç tane yapmamız lazım? Çok yapacağız su.
3.
Çok su yapacağız. Ya çok suyu lan yapacağız lan. Bir tane yapacağız yeter lan. Lan lavları koyacağız. Bir tane su dökeceğiz. Biteceğiz lan. Bitecek oğlum.
Evet.
O zaman ne gerek lazım? Bir tane su yapacağız sadece alt tarafı.
Ben sana ne dedim?
Hatta Crucible yapmamıza gerek yok. Ha burada var.
Ben sana ne dedim?
Ama Crucible yapacağım. O kadar niyetlendim oğlum. <laughs> Yapmam lazım.
Yine benim dediğim kapıya çıkıyoruz hemen gidiyorum.
Niye ne ben dedik. Adayı güzelleştireceğiz en kötü lan yaprakla. Etrafı böyle bir çit gibi.
Değil mi böyle?
Çok güzel olur lan bu arada. Güzel olur bu arada.
Oynadığın oyun, mod.
Adayı güzelleştiririz işte. Kötü bir şey değil lan. <laughs> Sövmüşüm gibi baktım.
Yok kanka da yani o oynadığın mod paketiyle ne alakası var?
Oğlum işte güzelleştirsin içerik işte. İçerik. YouTuber zekası kullan.
Evet arkadaşlar, bu bölümde <laughs> etrafı düzenliyoruz.
Adayı güzelleştiririz. Etraf tabi oğlum öyle bölümler çekip de kaç izlenen gördüm ya ben. <laughs> Sen de görmüşsündür eminim.
Hayda.
Nasıl yapılıyor çok basit, tamam. Zaten var bundan bir tane şansımıza.
Var zaten.
Bunları da koyarsak bir tane Crucible elde ediyoruz gençler. Zaten
Crucible zaten vardı sen.
Wood yokmuş, oak yoktu. Bu başlıkta Crucible.
Ha.
Şunu buraya koymak istemiyorum. Bu yakar şimdi aşağıdakiler. Korkuyorum hep. Tam olarak bu cauldron'un yanına mı koysam? Aa buradaki deliği kapatmamı istemişlerdi. Kapatayım arkadaşlar. Gıcık kapmışlar galiba. Çok kapattım arkadaşlar. Bayağı kapattım ya. Bayağı kapattım. <laughs> Çok. Neyse burası kafalar.
İşte kapadık.
Kapadık bu kapı. Ben anlamam. Kapadık bu kapadık.
Biz bu işi yaptık.
Biz bu işi yaptık kardeşim. Biz su yapalım şimdi buradan. Sen sol.
Bekle.
Teşekkür ederim. Yavaş yavaş olacak o. Ben bu arada çok açım.
Krukla silkwormları ısıt kanka ya. Valla.
Kanka elma yiyeyim yeter ya.
11 elma varmış lan.
Tabii oğlum bizde elma bol ben sana.
Olmuş neymiş?
Ay maşallah.
Golden Apple yap. Golden Apple da var aslında bende. Şey yapabilirim. Rare Candy yapabilirim.
Şey yapsana.
Ne yapacağım?
Şu yaprakların birkaçını ele.
Yaprakla bir şey çıkarabiliyorsun, doğru.
Elma, Golden Apple çıkıyor.
Sapling de çıkarabiliyorsun.
Golden Apple da çıkıyor.
Onlar yapıyor da elemek için şu an hiç uğraşamam. Zaten eleyeceğimiz kanka dünya kadar var. Şimdi kanka.
Kanka ikisi doluyorken sen de şeyleri hallet.
Şu Vein Miner'ı şunları bir kırayım da içimde kalacak. Böyle tuhaf tuhaf durmaları. Bir dakika.
Onunla yapma.
Böyle bir şey yapabildiğimi bilmiyordum. Sırf onunla yaptım.
Bunu Sky Factory 4'te öğrenmiştik Berk.
Unuttum. Ama çok daha yararlı oldu aslında hız anlamında.
Onu kurukla yaptığını düşün.
Keşke yapamadım ki, denedim, çok denedim kanka.
Kurukla olmuyor mu?
Kurt olmayı çok denedim. Baya baya denedim yani. Keşke olsa lan. Uf. Niye uğraşayım bir daha?
Al onlara.
Gelmişken teşekkür arkadaşlar. Toprakları birazdan alacağım kanka. Şimdi kanka yavaştan tekrar başlayalım biz bunu yapmaya. Maalesef bu yapma işlerine <laughs> devam etmekten başka bir çaremiz yok kardeşim. Mecbur istikamet. Şimdi bize ne lazım? Lav lazım değil mi? Kaç tane? 10 tane. Mantıken bize Crucible lazım. Ve kaç tane Crucible lazım bize? Tam olarak 3 tane lazım. Bir tane bizde var. 4 tane lav elde ettik hatta ondan.
Sen de yapmamız lazım.
Tam olarak bize o zaman şöyle bir şey lazım. Kaç demir lazım?
4 tane lav yaptın mı sen?
Lavım yok. 4 tane lav var o Crucible'da. Bir tanesi 4 tane lav yapıyor.
Bir tanesi 4 tane yapmıyor.
4 tane yapıyor. Bak şimdi. Kovam var benim. Göstereceğim. Kovam neredesin? Kovam burada değil. Kovam burada değil işte. Bir dakika sen Okan marifeti gel. Tilt aldım orada.
<laughs>
Tilt eden Okan marifeti. Nerede bu? Görüyor musun?
Aşağıda 5'te.
5'te mi?
Aşağı 5.
5'te.
O bizim slot var 5.
Bizim slot var 5'te. Biz ne arıyoruz?
Stonehammer.
Sonra aramıyoruz oğlum.
Evet.
Ben şeyi arıyorum. Kova arıyorum ha burada. Kova arıyorum ulan. Alıyorum. 2500 tane daha var. Koyamıyorum. Yapacak bir şey yok.
Şimdi onu nereye koyacağım? Üstüne bir şey koyacağım.
Buraya koyacağım. <laughs> Bak öyle. Hatta gelmiş. Aslında biz onları elerken bu kendisini yapabilir mi?
Bunu Huni ile bağlasak aslında.
Bunu yapabiliyoruz mu lan onu? Zannetmiyorum.
Bağlayabilirsek diye düşünüyorum.
Zannetmiyorum.
Bir tane deneyelim bence de.
Yok olmaz. Nasıl olacak kanka?
Bence.
Düz lav diye mi çıkacak? Şulan mı çıkacak kanka? Lava. Bu mu çıkacak?
Yo.
Yani çıkmasa çıkarsa bu çıkması lazım çünkü.
Kanka bak anlamadın. Hani cobblestone chest'inden alıp Crucible'a atacak.
Ha onunla demek istedim.
Evet.
O acaba yapabilir mi lan? Doğru söylüyorsun. Ama zannetmiyorum yine.
Bir deneyi bence denemekte fayda var.
<laughs> Buna bağlı ya zaten.
Onu da yükselt bu arada.
Yükseltmeye şu anlık gerek yok. İleride gerek olacak ama şimdi gerek yok. Çünkü oğlum bu bana hiçbir zaman bitmedi bu. Hep geldi. Nerede oluyor lan? Bu burada oluyor. Neyse Golden Apple'ımız. Apple Reis. Adamsın kardeşim. Şimdi kankam elemeye devam edeceğiz. Bize kaç tane şey lazım Cauldron için? Bir de şey yaparız. Cauldron değil, Crucible. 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 Aa bize bu demir lazım bir hemen yapabiliriz. Porcelain clay lazım.
Şimdi.
Onun için de bone meal lazım.
Evet.
Bone meal'ımız yok. Var mı?
Bomb Dust'tan mı düşüyordu ne?
Bone meal yapabiliyor muyuz bu arada?
Bomb Dust'tan çıkıyordu galiba.
Bone meal arkadaş yapabiliyor muyuz? U dersek, pardon R dersek yapabiliyoruz. Ve Dust'tan çıkıyor.
Dust demiş.
Ve String Mesh lazım. %20 ihtimal çıkacak.
Bizdeki daha iyi.
String Mesh'imiz var. Bu.
Abi bunu Dust yapana kadar yerimiz olacak bu arada.
Kaç tane lazım? 2 tane olması yeterli bizim için kanka. Çünkü 2 tane de kovamız var.
Kaç parayı, kaç clay çıkıyor bir tane şeyden, Bomb.
Clay'imiz var bizim. Clay'imiz var.
Porselen clay var mı?
Bizde porselen clay için bone meal lazım.
Tamam işte.
Bir tane bone meal'dan kaç tane oluyor? Onu sormaya çalışıyorum.
Bir tane oluyor.
İşte.
Ama Nether Quartz'ımız olsaydı eğer ona da yapabiliyoruz bone meal olmadan.
Nedir quartz bu arada da o da şeyden çıkıyor ha. Dust'tan çıkıyor galiba o da.
O da Netherrack'tan çıkıyor diye biliyorum.
Ya nedir rock ya şey dust gibi geliyor bana.
Netherrack olması lazım. Şu clay değil de porcelain clay nerede abi? Burada.
Şurada.
<clears throat> Aa, diğer yapımı göstermiyor şu anlık. Yapacak bir şey yok o zaman. <laughs> Bone meal lazım. Bone meal'da bone block. Bone block da yapamayız şu anlık. Evet. Bu şekilde yapacağız mecbur kanka. Ya da sieve'den yapabilmenin yolu var. Bu daha fazla çıkıyor sieve buradan. Bir tane daha. Bir de gunpowder.
Hammer'lar nasıl yapılıyor? Hammer. Bir daha baksana.
Şey yapacağız ya. Hammer biz zaten atan var. Cobblestone'u buradan kıracağız hemen. Bu kadar yeterli olacaktır belki de. Hammer'dan yap bir. Abi ki bu Hammer'ın compressed'ini yapabilsem. Demir Hammer daha doğrusu. Bende Hammer yok muydu lan bir? Enayi zannettim.
Demir chest'e koydum.
Bu başka Hammer ya.
Evet.
Bu Pixelmon Hammer oğlum.
Evet.
Lanet Pixelmon Hammer'ları.
<laughs>
Armut çıktı zaten bana. Şeftali çıktı. Öyle harbi şeftaliymiş lan, benzemiyor lan pembemiş.
Evet.
Biraz benziyordu ama çok zannetmiyordum. Neyse gravel'ları koy. Koy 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 koy.
Toprak olacak. Toprak. Kum olacak.
Kum olacak, kumdan sonra. Toprak olmuyor ya.
Toprak niye olmuyor gerçekten?
Toprak nasıl oluyordu?
Toprak olması lazım normalde.
Ben denedim bulamadım. Bulamadım kardeşim. Clay yap.
Lan yanıyor.
Anam! Ben niye korktum lan bu kadar? Ne gitti burada, bir şey yoktu değil mi?
Yoktu.
İyi ki buradaki şeyi kaldırmışım. Dedim ben orada bir şey cenabetlik var diye.
<laughs>
Ben dedim kardeşim orada bir bok olacak diye.
Bu var şahinimiz.
Bunun yanmasından çok korkuyorum her zaman.
O yanmaz. Chester hiçbir zaman yanmıyor.
Ben yandığını gördüm.
Ben yandığını görmedim hiç.
Ben gördüm kanka. Dust zaten Dust'ı eleyeceğiz.
Ha çünkü sen toprak yapıyorsun zaten. Toprağı çıkarmış kendiliğinden.
Clay yapabilmenin yolunu biliyorsun zaten kanka herhalde. Clay'i Dust'ı koy. Haydi! Bir dakika!
Bak bu işleri değiştirir.
Bu her şeyi değiştiren o ana etken.
Bomb meal gelmemişse gülerim ha.
Ben de gülerim. Kanka biz niye şom ağzımızı açıyoruz?
Hepsi senin yüzünden. Ben kompres yapacaktım bu arada, biliyor musun?
Bizde kaç bone meal var lan?
Ben kompres yapacaktım bu arada.
Bizde 2 var.
3 oldu.
Bizde şimdi bir dakika kanka. 3 oldu değil mi? Evet toplam. Bize kaç lazım? 7 lazım.
7.
Tamam. Biz bir toprak işlerine başlayalım. Cobblestone'umuz var Allah'a şükürler olsun ki. Hatta compress yaparız yeter ya. Valla.
Kompres gravel'ları şey yapsana.
Compress gravel'ım var mı benim elimde?
Kanka bunlar ne?
Gravel'ım var.
Bunlar ne?
Doğru. Ondan bol ne var? Doğru, ondan bol ne var abi, haklısın. Abi haklısın.
Kanka sen niye böylesin ya?
Kardeşim beynim artık almıyor. Onları kırmaktan gına elim düzeldi ki sayılır. Sayılır ama hala düşününce hissediyorum. Burada hiç hissetmiyorum. Düşünce bile hissetmiyorum sağda. Ya çok tuhaf bir şey kanka. Anlayamazsın.
Sen Azer bülbül müsün kardeşim?
Anlayamazsın. Anlayamazsın. Ben de iki kalp. Kaldıramam. Bu arada kaldırırsın beni düşünce. Düştüm kardeşim. Yamuldu. Bu arada bunu alayım da ben.
Kumları da kompres yapsaydın.
Kompres ne? Kumları mı kompres yapayım? Yapacağım şimdi oldu şu önce bu boşluğu almak istedim.
Hı hı.
Burasını yok etmek istedim. Orada bir çıkıntı vardı kardeşim.
<laughs>
O çıkıntı beni oh, yapıyordu.
Veriyor.
Sinir ediyordu. Şöyle bir yapıyoruz gençler. Öyle. Mouse'u sol tıkla basıyorum. Soranlar olmuştu. Bunu yaparken bütün bloğu harcamak istedim. Oğlum yine tam yetti lan.
Bir tane daha yap.
Bir tane yapmayı tam yetti. Çok güzel bir şey. Sen de olacak şimdi gençler. 10 tane. 10 tanesini daha böyle koyacağız. Böyle koyacağız, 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 koyacağız. Evet diyeceğiz. Ve kırmaya başlayacağız. Bu biraz daha hızlı sanki. Yo aynı bence. Şu an düşününce. Ulan bunun bir demirini yapsam var ya. Hayat bize o zaman gülecek lan. Oğlum.
Da bunların ne?
Bir şey fark ettim mi? Ben fark ettim. O normal Bir şeyler de fark ettim. İkisini aynı anda yapmıyor muydu? Bu Haven'in yanına bir Haven daha koyarsam iki tane yapmayacak mı? Ve bizim de <laughs> o gravel'ları işlerken double yaptığı için süresi yara yemeyecek mi? Çok mantıklı. Onun beyin çalışması böyle bir şey kanka.
Kardeşim sen muhteşem bir beyin sahipsin. Sen kafana taktığını yaparsın.
Kutsal. Sen beynini çalış. Şimdi
Evet, o diğerini nereye koyacaksın? Hadi bunu tartışalım bence.
ben yapacağım yere biliyorum.
Nani?
Kullanınca zaten düzeliyorsun kardeşim. Sen biliyorsun mesela. <laughs> Bir şey koyayım da düzelsin. Mesela bir tane bundan koyayım. Düzel bakayım. Teşekkür ederim. Hatta şimdi bırak onu. <laughs> Geri ver.
Çaldığın o kobulu yerine koy lütfen.
Çaldığın o kapılı yerine koy lütfen. Ama hislerinden sen.
Hiç emin değilsen.
Oğlum yalnız çok eğlenceli bir bölüm oldu.
Yalnız.
Bir bölüm geçti şu an kanka bu arada. Bir bölüm şu anda yok oldu. Baya eğlenceli geçti benim düşüncem.
Olur. Ben de eğlendim de o biraz kabulları,
Kanka şunu çıkarsana duyulmuyorsun.
kompleks kabulları kırmak biraz beni tilt etti.
Tilt. Oğlum o zaman benim elim sakattı. Şu an gene iyi iyileştirmeye başladı yavaştan, tam değil de. Oğlum o çok kötü bir şey lan. Allah düşmanın başına getirmesin yemin ederim bak.